Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı çok kolay, çok da güzel iki şiş örgü model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları sekiz ve sekizin katları artı iki kenar ilmeğimiz olacak. üç numarada şiş kullanacağım. İpim Alize Baby Best iplerimizden antipil bambu karışımlı arkadaşlar. İpimiz yüz gram iki yüz kırk metre uzunluğundaki iplerimizden şöyle kod numarasını da göstereyim. Almak isteyen arkadaşlarıma kolaylık olsun diye. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik örmedim arkadaşlar. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Örgümüzün ters yüzündeyim. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de sırası gelen ilmeklerimi de düz olarak örüyorum ki örgümüz katlanmasın arkadaşlar, güzel dursun diye. Lastik örmediğim için ilk sıramızı düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum bu sıramızda. Örgümüzün birinci sırası. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ters örüyorum, pardon.
Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma alıyorum. bir, iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru ikisini birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İki defa doluyorum ilmeğimi. Buradaki iki ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. Tekrar ipim kendi tarafımda. Bir, iki ilmeğimi düz olarak, ters olarak ördüm. iki, burası bir model arkadaşlar. iki ilmek daha ters örüyorum. Yani iki modelimizin arasında dört tane ilmeğimiz ters. iki ilmeğimiz bu taraf bu modelimize ait, iki ilmeğimiz bu taraf modelimize ait. Evet, şimdi tekrar iki ilmeğimin yönlerini çevirdim. Soldan girerek sağa doğru iki ilmeğimi düz olarak kestim. İki defa doladım. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Tekrar bir, iki ilmeğimizi düzeltelim. Arası açılmış. iki, üç ve dört ilmeğimi ters olarak ördüm. iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru iki ilmeğimi düz olarak kestim. İki defa arttırma yaptım. iki ilmeğimi sola doğru kestim. Buradaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma alıyorum. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Buradaki artırma yaptığım ilmeğimi ters olarak ördüm. İkinci ilmeğini arkadan girerek aradan çıkartarak ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, ters olarak ördüm. Tekrar ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Buradaki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şimdi yine iki arttırma yerimize geldik. İlmeğimi ters olarak ördüm. İkinci ilmeğimi şöyle arkadan girerek şöyle aradan ilmeğimi, şişimi çıkartıyorum ve ilmeğimi ters olarak ördüm. Diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Buradaki ilmeğimi de ters. İki defa arttırma yaptığım ilmeğimi ters olarak ördüm. İkincisini bu şekil arkadan girerek ilmeğin arasından açıyorum ve ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerim de ters. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. bir, iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada dört tane düz ilmeğim var arkadaşlar. Bu dört düz ilmeğimizin arkadan girerek ortadaki ilmeğimi alıyorum sağ şişime. Baştaki ilmeğimi de sol şişime. Tekrar sağ şiş, sol şişime alarak baştaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Buradaki ilmeğimi düz, tekrar buradaki sondaki ikinci ilmeğimi düz olan ilmeğimi sağ şişime aldım. Ortadaki ilmeğimi de sol şişime, tekrar sol şişime aldım. Baştaki ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki dört tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradaki ters olan dört tane ilmeğimizi ters olarak ördüm. Yine tekrar dört tane düz ilmeğimize geldim. Arkadan girerek ikinci ilmeği sağ şişime aldım. Baştaki ilmeğimi de sol şişime, sağ şişimdekini de tekrar sol şişime alıyorum. İpim kendi tarafımda. Baştaki ilmeğimi ters olarak ördüm. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki ikinci ilmeğimi tekrar sağ şişime aldım. Ortadaki sol şişimde tekrar sol şişime alıyorum. Ortadaki baştaki ilmeği düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Diğer dört ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Yine dört tane düz ilmeğimize geldik. dört düz ilmeğimizin arkadan girerek ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. İkinci ilmeğimi de tekrar sağ şiş, sol şişime aldım ve tekrar iki ilmeğimi baştakini ters olarak ördüm. Ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar bu iki ilmeğimizin ikinci ilmeği sağ şişime alıyorum. Tekrar diğer ilmeğimi de sol şişime, ortadaki ilmeğimi de tekrar sol şişime aldım. Baştaki ilmeğimi düz, ikinci ilmeğimi de ters olarak ördüm.
İki ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Örgümüzün ön yüzündeyim. Bir modelimiz ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. İkinci modelimize de başlayalım. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum örgümüzün ön yüzünde. Örgümü çeviriyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum bu sıramızda. Evet, örüp geliyorum. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Şimdi modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. Kaydırmalı bir model. Yaptığımız haroşelerin üzerine modellerimizi kuracağız. Şimdi buraya yarım model kuracağım. Aramız kısa, mesafemiz. Bir tane arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Burada dört tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, dört ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki haroşa yaptığımız ilmeğimizin üzerine kuracağız modelimizi. İki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum. İki defa doluyorum ilmeklerimi. Tekrar iki ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. Buradaki dört tane ilmeğimi, modelimizin üstündeki dört tane ilmeği ters olarak örüyorum.
İki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru iki ilmeğimi düz olarak kestim, tek ilmeğe düşürdüm. İki defa arttırdım. İki ilmeğimi sola doğru kestim. İpim kendi tarafıma alıyorum. dört ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, dört tane ilmeğimi ters olarak ördüm. İki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yapıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İki modelimiz ortada, iki modellerimiz de yarım başta arkadaşlar. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi ters olarak örüyorum. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Arttırma yaptığım ilmeğimi ters olarak ördüm. İlmeğin birini ördüm. Diğerinde arkadan girerek ilmek çıkart, ilmek aradan giriyorum ve ilmeği ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de ters. Burada iki tane arttırma yaptığımız ilmeğimiz var. Birini ördüm. Diğerinde ön tara arka taraftan girerek aradan çıkıyorum ve ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Buradaki ilmeğimi de tek arttırma yaptığım ilmeğimi de ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. İkinci sıramız, pardon arkadaşlar, sıramızda değiliz. Ön yüzdeyim. İlmeklerimi, buradaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki ilmeğimiz, yarım modelimiz vardı arkadaşlar. Yarım modelimizi kuralım. İkinci ilmeğimi öne alıyorum. Birinci ilmeğimi de arkaya alıyorum. Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum.
Burada dört tane düz ilmeğimiz var modelimiz arkadaşlar. Buradaki yarım modelimiz. Yarım olarak kurduk modelimizi. Buradaki dört ilmeğimizin arkadan girerek ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi de sol şişime alıyorum. Tekrar ilmeğimi sol şişime aldım. Birinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi sağ şişime, birinci ilmeğimi de sol şişime. Tekrar sol şişime aldım diğer ilmeğimi de. Birinci ilmeğim düz, ikinci ilmeğim ters, dört ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Burada şimdi dört tane düz ilmeğimiz var. dört düz ilmeğimizi arkadan girerek ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Birinci ilmeğim sol şişimde, diğer sağ şişimdeki ilmeği de sol şişime alarak birinci ilmeğim ters, ikinci ilmeğim düz. Buradan yine ikinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeğimi de sol şişime, tekrar sol şişime aldım. Diğer ilmeğimi de birinci ilmeğim düz, ikinci ilmeğim ters, dört tane ilmeğim de ara modelimizin arasındaki dört tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, burada yine modelimiz, yarım modelimizi kuralım arkadaşlar. Arkadan alıyorum bir ikinci ilmeğimi, birinci ilmeğimi de sol şişime, tekrar ikinci ilmeğimi de sol şişime aldım. Birinci ilmeğimi ters örüyorum. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümüzün bu yüzünde. Evet, bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örüp geliyorum ben. Evet, iki modelimizi de kurduk arkadaşlar. Alta üç model düştü. Üstte de iki tane tüm, iki de yarım modelimiz kenarlarda. Modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model. Şöyle ters yüzünde göstereyim. Ön yüzünde göstereyim. Modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bu rengimde de çok güzel oldu. Çok tatlı oldu arkadaşlar sarı rengimle de.
Örgümü ters yüzünde göstereyim. Örgümüzün ön yüzü. Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, yakadan başlama, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerinde, battaniye yapımında, yatulu şallarda, her türlü örgüde kullanabileceğimiz kolay, çabuk ilerleyen güzel, hoş bir model anlatımı yaptım sizlere. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.